Bu derste S Q L Server Management Studio üzerinde bir veri tabanının verileriyle birlikte dışarı aktarılıp nasıl tekrar içeri aktarıldığını göreceğiz. Veri tabanlarımızdan örnek birisinin üzerine bakın, sağ tuşa tıklıyorum. Task kısmından Generate Scripts'e tıklıyorum. Ardından karşıma bir Generate Scripts for Database Objects adına bir sihirbaz açılıyor. Next diyorum. Tablo öğelerimi seçiyorum. Hepsi olsun. İleri dedikten sonra burada bir kaydetme ayarımız var. Veri tabanını S Q L dosyası olarak masa üstüne test S Q L adında kaydediyorum. Bir diğer önemli özellik de iki tane var demiştim. Advanced kısmında bakınız, Types of Data to Script. Ya, Schema only, yalnızca veri tabanını, Data only, sadece verileri, Schema and Data, veri tabanı ve tüm verileri aktar anlamında. OK dedikten sonra Next diyerek işlemi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Finish diyerek çıkıyorum. Masa üstünde oluşan test S Q L isimli dosyamı tekrar içeri aktarmak istiyorsam S Q L dosyasını S Q L Server Management Studio üzerinde açıyorum. Use Core Block D B diyor bakın. Ben diyeyim ki burada D B alt çizgi test veri tabanını kullanmasını isteyeyim ve bu veri tabanını öncelikle oluşturmam lazım. Çünkü bunu kullanacağım. New Database diyorum. Database kısmına sağ tıklayarak Database name'e bu ismi veriyorum. OK diyerek veri tabanı ekliyorum. Şimdi ne oldu? Böyle bir veri tabanım var ve Use Core Block D B testi kullan diyorum. Köşeli parantezleri sildim. Artık bunu kullanarak, Core Block D B testi kullanarak bu kodları çalıştıracak. Tümünü seçip buradan da bunu seçmiş olabilirsiniz. Tümünü seçip execute dedikten sonra bakınız, test veri tabanıma geliyorum. Tüm tablolar oluşmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar.